Merhaba, yeni bir doktora tezinden yansımalara hoş geldiniz. Bugün yine bir doktora tezi hakkında konuşacağız. Bu tezi hazırlayan konuğum Nafiye Bilge Koçak Tümer. Hoş geldin Bilge, nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sizinle bu programda olmaktan dolayı çok mutluyum. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Bilge, bugün senin doktora tezinden yansıyanları senden dinleyeceğiz. Öncelikle seni tanıyabilir miyiz? Nafiye Bilge Koçak Tümer kimdir? Bize kendinden bahseder misin?
Tabii. Ee, ben öğrenim hayatımda e, lisans, yüksek lisans, doktora öğrenimlerimi Gazi Üniversitesi okul öncesi alanında yaptım. Ee, bunun dışında e, çok çevreci bir insan olarak kendimi tanımlayabilirim. Öncesinden, çocukluğumdan beri başlayarak bunu söyleyebilirim. Ee, şöyle ki e, lisede, ortaokulda iz- izcilik yapan, üniversitede dağcılık, trekking yapan, işte doğada olmaktan hoşlanan, hayvanlara karşı her zaman e, besleyen ya da işte yardımda bulunmaya çalışan biriydim. E, Bugünlerde hala işte e, kendimle ilgili evimde hayvanlarım ya da dışarıda baktığım, yardım ettiğim vesaire ya da doğayla ilgili derneklerde üyeliklerim vesairelerim var. E, kendimi o anlamda e, çevre okuryazarı bir birey olarak tanımlayabilirim.
Peki. Bugün büyük emeklerle hazırladığın doktora tezinden bahsedeceğiz. Doktora tezini iki bin on beş yılında Gazi Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü Çocuk Gelişimi Eğitimi Anabilim Dalı Okul Öncesi Eğitimi Bilim Dalı'nda hazırladın. Öncelikle tez danışmanlığını yürüten Profesör Doktor Sayın Fulya Temel hocamıza emeklerinden dolayı teşekkür ediyor ve saygılarımızı iletiyorum. Tezini daha ayrıntılı olarak incelemek isteyenler YÖKTEZ veri tabanından ulaşabilirler. Tezinin başlığı okul öncesi çocuklar için, çocuklar için çevre ölçeğinin geliştirilmesi ve çevre eğitim programının çocukların çevreye karşı tutumlarına etkisinin incelenmesi. Benim için önemli bir konu ki hepimiz için de öyle. Öncelikle neden bu konuyu çalışmayı seçtin? Biraz bahseder misin?
Evet, e, günümüzde biliyorsunuz ki hızlı nüfus artışı, sanayileşmeyle fabrikaların artışı, hava kirliliği, doğal kaynakların tükenmesi, işte bunların sebep olduğu e, iklim değişiklikleri, küresel ısınma gibi birçok e, karşı karşıya kaldığımız, günlük hayatta bizi çok etkileyen çevre sorunları mevcut. E, bu sorunlar bizim dünyadaki, yani gezegenimizle e, insanın doğası arasındaki kopuşla, bağlantının kopmasıyla e, bir süre çok göz ardı edilmiş. E, bunu yapılan çatışmalar insanın yeniden doğaya e, bir par- doğanın, gezegenin bir parçası olarak ve verilecek çevre eğitimleriyle önlenebileceği konusunda hemfikir. E, bu nedenle de bunun e, öncelikli e, önlemi çevre eğitimi. Ve çevre eğitimi biliyoruz ki küçük çocuklar çok hızlı öğreniyorlar. E, model olarak da öğreniyorlar ve aslında zaten doğaya karşı meraklılar. E, küçük yaşta verilen çevre eğitimi o yüzden yetişkin birey olduklarında o çocuklar çok daha etkili oluyor. E, ve tabii ki de az önce anlattım kendimi tanıtırken ben zaten bu tür doğa ve çevre olaylarına, sorunlarına e, çok duyarlı bir insandım ve neden olmasın işte bu benim hani işini iyi severek yapınca çalışmış olmazsın mantığıyla e, hocamın da Fulya hocamın da e, desteğiyle bu konuyu tercih ettim, çalışmak istedim bu konuda.
Başlığından da anladığımız üzere çevre eğitimi bu tez çalışmasının en önemli konusu. Ee, o zaman belki bu aşamada okul öncesi dönemde çevre eğitimi nedir? Biz çevre eğitimi deyince ne anlamalıyız? Bize biraz anlatabilir misin?
Ee, tabii çevre eğitimi e, çevrenin her yönüyle farkına varma. Yani çevre, çevreye zarar vermeden yaşama bilinci kazanma ve çevresel e, sorunların ortaya çıkmasına sebep olan nedenleri, yani problemlerin çözümü için yapılması gerekenler nedir? Bunların öğrenilmesi kabaca. E, ve çevresel e, sorunlara duyarlı nesiller yetiştirmek için de çocukların çevresel farklı farkındalıklarını arttırmak gerekiyor. E, ve bu anlamda çevre eğitimi zaten genel amaç olarak bu şekilde bunu söylemek yanlış olmaz. E, işte doğal kaynakların korunması e, ve uygun kullanılması bu içeriklerden birkaçı. E, İşte bu içerik suyun boşa kullanılmaması için günlük hayatta çocuklar neler yapıla, yapabilir? Yani bu şekilde düşünülecek tabii ki çocuklar bazında. Aynı zamanda işte suyun tükenmesi durumunda ya da kirlenmesi durumunda gezegenimizler, gezegenimizdeki tüm diğer canlıların da etkilenmesi söz konusu. Ve işte su olmasa ya da kirli olursa kimler zarar görür? Nasıl kirlenir? İşte kirlenmesi durumunda bunun sonuçları nedir? Ya da tükenirse e, ya da işte tükenmemesi için neler yapmalıyız? Kirlenmemesi için neler yap, nelere dikkat etmeliyiz? E, burada bize düşen sorumluluk ne? E, bu sorunlar, sorular üzerinde çalışılıyor çevre eğitiminde çocuklarla. E, bu, bu bir tane sadece su örneği. Benzer şekilde işte hava kirliliği, toprak kirliliği ya da canlıların yaşamına ilişkin alt basamaklar şeklinde devam ediyor zaten.
Bilge, bize doktora tezini hepimizin anlayacağı şekilde en basit haliyle kısaca anlatabilir misin?
Tabii. Ee, şöyle söyleyeyim, tez çalışmam iki basamaktan oluşuyor. Ee, öncelikle bu okul öncesi dönemdeki çocukların aldığı çevre eğitiminin e, çocukların çevresel tutumuna etkisinin değerlendirilmesi gerekiyordu. Bu yüzden alan çalışması, literatür çalışması yaptım ama e, çevre eğitiminin alt basamaklarını tamamen kapsayan okul öncesine yönelik bir e, değerlendirme aracı eksikliği olduğunu düşündüğüm için önce birinci aşamada bu değerlendirme aracını geliştirdim. Daha sonra e, bu ölçeği e, zaten güçlü kılan da bu e, kapsayıcılığı olması ve e, içerisindeki modellerin gerçek çocuklar kullanılarak çocukların cinsiyetine uygun olarak geliştirilmiş olması. Yani kız çocuk modeli, kız çocuk gibi. Ardından ikinci aşamada da e, bir hazırlanan çevre eğitim programının uygulanması söz konusu oldu. Ee, öncesinde bütün ölçekle çocukları, uygulanan çocukları, deney yani uygulanan ve uygulanmayan çocukları ölçtük. Ee, bu uygulama sonrasındaki durumlarda.
Ama biraz bize öl- ölçeğinden bahseder misin? Nasıl bir ölçek hazırladın?
Tabii tabii.
Yani kız çocuklar, erkek çocuklar, fotoğraflar.
Şimdi yirmi üç, evet.
Evet, yani onları biraz açar mısın bizim daha iyi anlamamız?
Ee, şöyle oldu. Ee, şimdi biz uygulayacağımız zaman kız çocukla çalışacaksak e, fotoğraflardan oluşuyor. Bir sayfa içerisinde iki tane ayrılmış, ikiye ayrılmış e, fotoğraflar var. Kız çocuklara kız model kullanıldı. Örneğin işte elleri tuvaletteyken e, tuvalet kağıdını kullanmış. Bir tane fotoğrafta klozetin içine atıyor. Hemen yanındaki fotoğraftaysa klozetin yanındaki çöp kutusuna atıyor tuvalet kağıdını. E, bu modellerde çocuklara işte soruyoruz böyle e, sen nasıl yapıyorsun?
Yani bir kız çocuk iki farklı davranışı gerçekleştiriyor ya da bir erkek çocuk iki farklı davranışı gerçekleştiriyor.
Evet.
Bunları fotoğraflarımız.
Bu doğru yanlış üzeri.
Evet.
Evet, e, kimi zaman montajlardan destek almak durumunda kaldık. yirmi üç maddeden oluşan bir ölçek ve e, çevre eğitiminin bütün alt basamaklarını kapsayan bir ölçek. E, burada e, çocuklara soruyoruz işte ne yapıyor bu çocuklar burada, fotoğraftaki çocuklar, çünkü anlamışlar mı, resim doğru geçmiş mi karşıdaki çocuğa diye. Çocuğun cevabından sonra peki hangisi doğru yapıyor sence diye soruyoruz. Ee, daha sonra sen hangisini yapıyorsun diyoruz. Tuvaletteyken tuvalet kağıdını kullanınca sen hangi çocuk gibi yapıyorsun? Çocuk burada cevabı verdikten sonra asıl bizim değerlendirmeye aldığımız kısım neden sorusu. Yani neden e, tuvalet kağıdını çöpe atıyorsun? İşte annem kızar diyorsa çocuk, e, o zaman bu değerlendirme dışı, yani puan alamıyor oluyor.
Hı hı.
Çünkü burada davranışlarımızın nedenini, e, neden yaptığımızın sebebini öğrenmek farkındalık yarattığı için bizde, yani farkında olan bir evet o şekilde değerlendirebiliyoruz ancak doğru yapıp yapmadığını ya da bunun e, çocuktaki farkındalığını ancak bu şekilde değerlendirebiliyoruz.
Öğrenmiş olmasını bekliyoruz. Hı hı.
E, kırk sekiz yetmiş iki aylık çocuklar için geliştirdiniz. yirmi maddeden oluşuyor.
Evet, okul öncesi dönemde e, işte bu alt basamakları suyun kullanımı, çevre temizliği, geri dönüşüm, canlıların yaşamı, enerji tasarrufu e, ve besinler alt boyutundan oluşuyor. E, ve bu ölçüye de çocuklar için çevre eğitimi ölçeği adı verildi.
Peki bu ölçüyü öğretmenler ya da e, alanda çalışanlar, çalışan akademisyenler kullanabilir mi? Ölçüyü kullanmak için bir eğitim gerekiyor mu? E, evet.
Tabii kullanabilir. Şöyle ki e, bu ölçekte herhangi bir eğitim almalarına gerek yok. E, ihtiyacı duyan herkes kullanabiliyor. Ancak işte etik ilkeler çerçevesinde bana ulaşılabilirse ben zaten hani ölçeğin materyallerini ulaştırmada ve nasıl bir yöntem izlenecek, e, işte değerlendirme aşamasında nasıl olacak gibi e, hem destek olabilirim hem de bu izni verebilirim kendilerine.
Hı hı. Bu uygulamayı da anlatılmış olması gerekiyor tabii akademisyenler bunu kullanıyor.
Evet, ama bir özel eğitime gerek yok. Hani sadece kullanma kılavuzu gibi bir durum yani.
Evet. Evet. Peki tezin ikinci aşamasında kalmıştık. İkinci aşamada neler yaptınız?
Hı hı.
Bir programdan, bir çevre eğitimi programından bahsettin. Nasıl bir program?
Evet.
Bize biraz içeriğinden bahseder misin?
Evet, e, bu program beş altı yaş grubundaki çocuklar için hazırlandı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazır e, kullanılan müfredatı doğrultusunda, okul öncesi eğitim programı doğrultusunda burada yer alan kazanımlar, göstergeler ve kavramlar kullanıldı. sekiz oturumluk bir oturum e, programdı bu. E, ikinci işte bu aşamada da doğal kaynaklar, az önce söylediğim gibi canlıların yaşamı, enerji tasarrufu gibi bu alt basamaklara yer verildi eğitimde. Ee, aslında ölçekten farklı gibi görünse de e, mesela burada canlılar kısmını besinler de içeriyor. Çünkü besinler canlılar ve işte bir zincir var, yaşam zinciri var. Ee, bunlar onun altında değer, e, kullanıldı. Bir bütün yani. E, çevre temizliği mesela canlıların yaşamını da etkiliyor. Dolaylı olarak geri dönüşümü de etkiliyor. Böyle olunca da e, zaten ölçekte alanda yapılan çalışmalar, işte öğretmen, okul öncesi öğretmenler, okul öncesi veliler ve uzmanlar tarafından, hatta çevre mühendisleri bile e, ölçeğin maddeleri konusunda hani hangi kapsamda olması gerektiği konusunda görüş alındıktan sonra hazırlandı bu maddeler.
Okul öncesi dönemdeki çocuklara bu basamakları nasıl anlattınız Bilge?
Ee, şöyle ki tabii biz yine bu Milli Eğitim'in programında yer alan etkinlikleri kullandık. Yani Türkçe dili, deneyler, geziler, gözlemler, e, drama etkinliği, matematik etkinliği, kimi zaman birleştir, bütünleştirdik, kimi zaman tek olarak işte oyunlarla oyunlaştırarak e, tabii ki hazırladık. E, Bu etkinliklerde e, nasıl bütünleştirdik? Mesela işte doğa gezisine çıktık. Çocuklara e, pusula verildi. O herkes kendi pusulasındaki doğal materyali topladı. Kimi taş topladı, yanında kozalak topladı, kimi yaprak topladı gibi. E, sonra geldik bunları sınıflandırdık. Matematik etkinliğiyle bütünleştirdik. İşte taşları uzattık, yan yana dizdik, boylarını ölçtük, grafik yaptık. Ya da yaprakları renk tonlarına göre ayırdık, gruplara ayırdık, sınıflandırdık. E, bu şekilde mesela bütünleştirilmiş etkinlikler yer aldı e, programımızda. E, mesela bunun yanı sıra doğal kaynaklardaki suyun önemi için e, kullanılan alanlar, hani su nerede kullanılıyor önce, çünkü önemini anlatmak için önce suyun nerelerde olduğunu ilişkili bir etkinlik yaptık. Video ve kitaplarla yaptık. Çocuklarla beyin fırtınası yaptık yine aynı şekilde. İşte suyun önemi nedir? Buradan sonuç olarak suyun önemine vardık ve e, ardından mesela bir drama etkinliği yapıldı. Ne yaptı? Çocuklar suda yaşayan farklı canlılar oldu. Herkes farklı istediği bir canlı oldu. Bir okyanus ya da bir denizdeyiz. İşte yüzüyoruz, birbirleriyle oynuyorlar vesaire derken bir gemi geldi ve gemi bütün atıklarını denizin ortasına boşalttı. O sırada ne yaptı? İşte sular kirlendi, nefes alamadı bu canlılar. Peki sonra bu atıklar e, gemiden atık geldiğinde ne hissettiniz? İşte nefes alamadığınızda, hasta olduğunuzda ne oldunuz? E, atıklarda başka ne gibi zararlar görebilir? Siz içindeki canlılar olarak bunları yaşadınız. Peki bu atıkların başka nasıl zararları olabilir gibi sonuçlara ulaştık. Bunlar e, resimler yaptı çocuklar. E, tamamen dediğim gibi işte Milli Eğitim müfredatında yer alan e, etkinlikler kullanıldı. Yani o herhangi başka bir e, konuyu nasıl veriyorsak, bir temayı nasıl veriyorsak bunun gibi çocukları oyunlaştırarak ya da bu etkinlikleri kullanarak alt basamaklarını vermeye çalıştık.
Peki, söylediğin gibi M E B okul öncesi eğitim programı açısından uygun bir program ama bu programı uygulamak zor mu? Maliyetli mi? Hani bu programın üstün yönleri neler? Bunları duymak isterim.
Tabii evet, Milli Eğitim temelinde hazırlandı. Ee, bütün etkinliklerin temelinde biz burada e, çevre eğitimi içeriğinde yer aldığı için e, bu öğretmenin mesela o gün okuldaki ben e, imkanlar dahilinde hazırladım öncesinde, çünkü okulu görüyoruz, işte okulun kullanım alanlarını görüyoruz. Ya da işte temiz, çevre temizliği, geri dönüşüm, işte canlıların yaşamına saygı, enerji tasarrufu gibi bu içerikler bize e, zaten normalde öğretmenlerin müfredat içerisinde verdikleri içerikler. Hani biz burada veriş yöntemlerini çeşitlendirdik belki de. Tabii ki e, ben az önce anlattım, suyun kullanımıyla ilgili ya da kirliliğiyle ilgili drama yöntemi kullandık ama oyun da kullanabiliriz. Başka etkinlikler de kullanabiliriz. Yani kullanımı, e, uygulanması tamamen e, maliyetsiz ve e, bir okul öncesi öğretmeni çok rahat uygulayabileceği. Okul öncesi öğretmen diyorum çünkü E, lisans mezunu öğretmenler bu alanda yetkin olarak zaten e, mezun oluyorlar ve herhangi bir alanda herhangi bir etkinliği kendi başlarına hazırlayabiliyorlar. O yüzden e, yani bir zorluğu, maliyeti gibi bir durum söz konusu değil. Ekstra bir maliyete ihtiyaç duyulmuyor yani.
Peki ölçek için sordum, program için de benzer soruyu sorayım.
Hı hı.
E, bu programı öğrenmek için bir eğitim almak gerekli mi? Anladığım kadarıyla gerekli değil ama e, bu programa nasıl ulaşabilirler? Bunun için de bize yine kendine adres gösterir misin?
<laughs> Evet evet tabii ki. Bu e, tezimde programın oturumları tek tek e, verilmedi. Ölçekten birkaç örnek maddeler yer almıştı. E, çünkü biliyorsun çok içeriği de geniş oluyor tezlerin. Artı bir de bu program verilmedi ama e, tabii ki benden uygulamak isteyen eğitimcilere verebilirim. Bu programı tabii ki okul öncesi eğitim programı uygulayabilecek yeterlilikteki uzmanlar, yani öğretmenler uygulayabilirler ya da çocuk gelişimciler. E, bunun ön şartı diyeyim, hani bir öğretmenin günlük plan yapması ya da günlük program akışı neyse bu şekilde yapabilen kişilerin uygulayabileceği bir şey. Evet, bir e, yazılı formatı yok ama e, yine talep doğrultusunda seve seve paylaşırım uygulanması için. Çünkü alanda kullanılması, yararlı olması için yapıldı sonuçta.
Evet. Yani öğretmenler ve aile, aileler olarak bu programı çocuklarımıza yaşadığımız çevrenin hepimiz için ne kadar önemli olduğunu, bu sistemin bir parçası olduğumuzu, onu korumak için neler yapmamız gerektiğini öğretmek. Yani çocuklarımıza çevre bilincini kazandırmak için kullanabiliriz. Ee, öğretmenler ya da aileler için konuyu biraz daha açabilir miyiz? Yani çevre eğitimi konusunda onlara e, neler yapmaları gerektiği konusunda birkaç öneri sunabilir misin?
Tabii ki yani aile olarak çocukların zaten çevresel farkındalık kazanması konusunda nelere git dikkat etmeleri konusunda da ipucu veriyor bu program. E, mesela kullanmada odanın ışığını kapatmak ya da elektronik aletleri işte kumandadan değil gidip düğmesinden kapatmak, fişini çekmek, hani enerji tasarrufu anlamında söylüyorum. E, ya da işte suyu boşa açık bırakmamak gibi bu ihtiyaçtan fazla su kullanmamak, bu örnekler tabii ki çeşitlendirilebilir. Aynı şekilde öğretmenler ve eğitimciler kapsamında da e, bu az önce söylediğim belirlenmiş alt basamaklarda e, çevre eğitimi alanında bilgisi, bilgi sahibi, bilgi veriyor aslında bize. E, ki bu öğretmenler bunu kullansın ki atlanan bir e, basamak olmasın. E, yani çünkü çok önemli, her bir basamağı çok önemli. Çünkü her bir basamağında ayrı ayrı çalışmalar yapılıyor. Ayrı uzmanlık alanlarına ayrılmış durumda yani. E, o yüzden e, Arada eksik bir konu olmaması önemli. Burada yine ailelerle işte ailelerin geri dönüşüm yaptığını, atıkları ayırdığını ya da yeniden nesneleri kullandığını gören çocuk zaten bunu yetişkin olduğunda gayet doğal bir süreç olarak algılayıp hayatında devam ettirecek. Ee, böyle olunca da e, işte biz mesela programda şöyle bir şey vardı. Ailelerden pet şişeler istedik. Kullandıkları bir, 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 birkaç oturum önce istedik. Hani biriksin biraz diye. İşte beş litrelikler geldi, küçükler geldi, birli bir buçuklar geldi. Biz bunlarla hani geri dönüşüm kutusuna atmadık bunları. Çocuklarla böyle iglo gibi bir ev yaptık. Şeffaf, işte dışarıdan ışık da alıyor. E, ve bu ışığı, işte bu evi bahçelerine koyduk. Çocuk oyun alanındaki bir ev gibi oldu. Evcilik oynadılar, içeri girdiler, çıktılar. İşte güneş yansıdı içeride, şey gökkuşağı gibi bir şeyler oluştu. Yani çocuk bu pet şişenin sadece çöpe, pet geri dönüşüm kutularına değil, atılacağını değil, aynı zamanda farklı şeylerde de kullanılabileceğine bir farkındalık kazandırılması amacındaydı. Aynı şekilde aileler de evde e, her şeyi hemen atıp, işte özellikle oyuncaklarda hep deriz ya, atıp yenisini almak değil de farklı amaçlarla kullanmak yönünde model olduklarında çocuk bunu zaten normal bir süreç olarak algılıyor. Ee, burada mesela öğretmen ve aileler öncelikle hayvanlara olan davranışlarında e, örnek oldukları için nasıl davrandıkları burada çok önemli. Çünkü e, yaşayan her canlının, gezegenimizdeki her canlı türünün insanlar gibi yaşamaya hakkı var. Aslında biz de onlardan biriyiz. Yani ötekileştirmek çok doğru değil. Bizim nasıl canlılar olarak, bir canlı olarak yaşama hakkımız varsa o işte eve giren örümceğinde, böceğinde e, yaşama hakkı var. Bunu da çocuklara bu şekilde aileler e, işte ay kötü, işte atalım, korkuyorum ya da işte pistir gibi bir yaklaşımda değil de öğretmenler de aynı şekilde işte o yolunu kaybetmiş olabilir. Hadi onu evine gönderelim. Bura onun da yaşam alanı, o birlikte yaşıyoruz gibi e, ifadelerde olursa bu e, davranış kalıplarını kırmak adına ya ve çocuklarda olumlu canlılara olumlu bir bakış açısı kazandırmak adına çok önemli. E, çünkü biliyoruz ki küçük çocuklar model olarak öğreniyorlar ve e, bazı davranışları geliştiriyorlar. E, o yüzden çocuk yetişkinlerin hayatlarını bu doğrultuda kurmaları çok önemli.
Evet, bu noktaya ben de bir kez daha vurgu yapmak istiyorum. Bununla ilgili birçok atasözümüz de var. Keçi nereye çıkarsa oğlağı da oraya çıkar. Meyve ağacından uzağa düşmez gibi. Çocuklarımızın tutum ve davranışları Ona rol model olan biz yetişkinlerin tutum ve davranışlarından etkileniyor. Yani çocuğumuza çevremizi temiz tutmalıyız ya da doğaya saygılı olmalıyız demek yeterli değil. E bunu söylediğin gibi davranışlarımızla göstermeliyiz. Yani Türk halkı olarak hepimiz doğada piknik yapmayı seviyoruz. Ama bu noktada ortak yaşamın, doğada olmanın, doğadaki canlılara saygılı olmanın gerekliliklerini onlara öğretmeliyiz. E, tüm çöplerimizi hazırladığımız çöp poşetine atarak, piknik bitince etrafta unuttuğumuz bir çöpümüz kalmış mı diye bir çevre gezisi yapıp kalan çöplerimizi toplayarak e, çocuğumuza çevremizi temiz tutmak için doğru davranışı öğretmiş olacağız diye düşünüyorum.
Tabii. Çok doğru.
Evet, sadece söyleyerek değil yani.
Çok doğru, evet. Evet, söyleyerek değil. Ee, bu da mesela atıklarını geri dönüştüren bir aile işte e, dediğim az önce verdiğim örnek gibi e, çocuğa model olacak ve çok çocuğun hayatının bir parçası olacak. E, bence bir de en önemli çözümlerden birisi doğada olabildiğince fazla vakit geçirmek. Ee, az önce de söylediniz, evet piknik yapmayı seviyoruz ama bu sadece hani hemen aklımıza yemek gelen, mangal gelen kısmıyla değil de gözlem yaparak sesleri, kuşların seslerini dinleyerek, ağaçların hışırtısını dinleyerek e, yani inanılmaz materyal var ve zaten çocuklar çok ilgililer doğaya karşı.
Evet.
E, kendi akışında çok güzel gidiyor çocuklarla doğada olmak. Yani bir şey pro- programlamanıza bile anne babalar için özellikle söylüyorum gerek olmuyor çoğu zaman. E, o yüzden imkanı bu imkanı onlara sunmak çok önemli. Özellikle şimdi büyük şehirleşmelerin çok olduğu e, yerlerde yaşıyoruz ve maalesef bu tür etkinliklerden çocuklar uzak kalıyorlar. Yani doğayla sadece açık alan demek değil, değil aslında. Yani doğa e, içerisinde olmak. Yani bir caddeye çıkması, evet evin dışarısı açık alan ama bu bizim e, karşılık geldiği söylediğimiz bir şey değil. E, doğadaki e, çocukların geçirdiği zaman aynı zamanda yapılan araştırmalar da zaten çocukların bilişsel düzeylerine, estetik ve psikolojik gelişimlerine üzerinde de e, çok, doğa inanılmaz etkili ve ço- çocukların çoğu doğa ve açık hava oyunlarında e, keşfetmelerini sağlıyor ve bol malzemenin olması genel gelişimlerini, estetik e, yetilerini de destekliyor kesinlikle.
Evet, evet. Bence de bu çok önemli çocuğun doğayla ilişkisi. Ee, çocuğa doğayla ilgili deneyimler yarattığımızda aslında ne kadar büyük bir, per- bir şeyin parçası olduğunu fark ettirebiliyoruz bence. Ancak günümüzde çocukların söylediğin gibi dış mekanları kullanma imkanları oldukça sınırlandı ve bu sınırlılık çocuğun aslında doğaya karşı doğuştan gelen sevgisini e, yok edebiliyor ve bunun yanı sıra doğanın sağladığı öğrenme fırsatlarını da baltalayabiliyor.
Ee, biz çocuktan sorumlu kişiler olarak, yetişkinler olarak doğayla buluşmaları ve açık alanda oyun oynamaları için mutlaka daha fazla fırsat sunmalıyız. Doğada birlikte olduğumuz zamanları çocuğumuza başka canlıların yaşamaklarına saygı duymak, e, sevgiyi öğretmek, paylaşmayı, merhameti, nezaketi ve çevresel ahlakı öğretmek için fırsat olarak kabul etmeliyiz bence de. E, tüm bu anlattıklarından hareketle Bilge, tezinin toplumsal e, yansıması, sosyal yansıması nedir? Uygulama alanına, öğretmenlere, ailelere, çocuğa, topluma ve hatta senin tezin için söylemek çok mümkün. Dünyaya ve geleceğimize katkısı nedir tezinin?
<laughs> Teşekkür ederim. Ee, şimdi tabii ki birinci basamağında bahsettiğim gibi öncelikle bu çevre eğitimlerinin değerlendirilmesi açısından çok kapsamlı bir ölçme aracı kazandırılmış oldu literatüre. Ee, yani çocukların çevre eğitimiyle çevreye karşı kazandıkları tutumları görmek için bu ölçme aracı öğretmenler ve uzmanlar tarafından az önce söylediğimiz gibi kullanılabiliyor. Aslında tutum değiştirmek uzun soluklu bir süreç. O nedenle bazı kalıplaşmış davranışlar toplumların üzerinde böyle bir anda koparıp alınamıyor. O nedenle işte son zaman, son yüzyılda özellikle gezegenimize karşı olan tehditler işte ancak gelecek nesillerin eğitilmesiyle, onların e, çevreye karşı farkındalık kazanmasıyla gerçekleşebiliyor. E, bu konuda hep güncelliğini koruyor e, günümüzde. Tezimde de günlük hayatta okul öncesi çocukları canlıların yaşamına saygı duymayı, doğal kaynakları korumayı, atıkları dönüştürme gibi çevresel sorunlara çözüm olabilecek hani günlük farkındalıklar üzerine yoğunlaşmış durumda. Kendilerine yapabilirler anlamında. Ee, çocuklar çok kolay öğreniyorlar. Yani her zaman bir eğitim çerçevesinde öğrenmek zorunda değiller. Planlanmamış öğrenmeler de mevcut çocuklarda. O yüzden doğaya karşı zaten merak içinde olan çocukların e, bu merakını desteklemek önemli. Doğanın içindeki bu yaşam zincirini, e, canlıların birbirine nasıl bağlı olduğunu, e, birbirlerine neden ihtiyaç duyduklarını, işte aynı zamanda çocuğun da bu gezegendeki zincirin bir parçası, bu gezegenin parçası olduğunu, özellikle hükmedicisi değil. Hani insan bu gezegenin sahibi ya da hükmedicisi değil. Bu gezegendeki her canlı gibi o da bu gezegenin bir parçası. Bunu algılamaları önemli. O yüzden neler yapmalı? Hani nasıl farkında olmalı? Ee, ben bu şekilde düşünüyorum bu tezimin yansıması olarak e, tezin genel hatlarıyla içeriğini.
Ee, görüyorum ki tezinde çocuklara gezegenimizin hatta evrenin bir parçası olduklarını fark ettiren bir program hazırlamışsınız.
E, belki de öncelikle biz yetişkinlere de fark ettiren, e, özellikle dünyada yaşanılan pandemi ve ülkemizde yaşanılan büyük deprem felaketi erken dönemde dünya ile iletişimimizin yeniden kurulmasına, bağlarımızın kuvvetlenmesine ve dünyanın içinde yaşadığımız çevrenin aslında bir parçası olduğumuzu anlamamıza nedenli ihtiyacımız olduğunu bir kez daha bize e, gösterdi. E, biliyoruz ki erken çocukluk döneminde çocuğa kazandırdıklarımız yetişkinlikteki becerilerin temelini oluşturacak. Bu nedenle sağlıklı ve güçlü nesiller yetiştirmek için, çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakabilmek için yöneticiler, öğretmenler, uzmanlar ve aileler olarak sorumluluklarımızın bilincinde olmalıyız. Bugün sen gezegenimizin bir parçası olmak olarak tanımladığın bilincin ne anlama geldiğini, öğretmenlerin ve ailelerin bu konudaki farkındalıkları ve erken dönemde bu eğitimi verilmesinin ve bu konuda çocuklara model olmanın ne kadar önemli olduğunun önemine dikkat çektin. Çok teşekkür ediyorum. Davetime katıldığın için ve genç akademisyenlere ışık tutacağını düşündüğüm doktora tezini bizlerle paylaştığın için ayrıca teşekkür ediyorum. Akademik yolculuğunda başarılar diliyorum Bilge.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten güzel düşünülmüş bir program olmuş hocam ve siz de çok güzel bu oturumu e, özetlediniz. E, sadece yazdık, yazmakla olmadı. Başka yönlerle de kendimizi ifade edelim. Bu çok önemli konu üzerinde. E, bana bu fırsatı sunduğunuz için ben de size çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ee, sevgili seyirciler, geleceğimizi oluşturan çocuklarım, çocuklarımız için burada olmanız ve bizlere kulak vermeniz beni heyecanlandırıyor. Ee, bir sonraki doktora tezini sizlere sunmak için sabırsızlanıyorum. Çocuğun ve çocukluğun konumuz olacağı başka bir programda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıkla ve sevgiyle kalın.